Kamuda çalışan taşeron firmalardaki işçilere halihazırda kadro verilmediği için büyük
Teamül 4-2-1.
Öyle bir teamül yok.
mağduriyet yaşamaktadırlar.
Teamül burada.
Milli Eğitim, Tarım, Orman, Ulaştırma, Sağlık Bakanlıkları, kamu iktisadi teşekkülleriyle Türkiye Büyük Millet
Bu zamana kadar öyle bir teamül varmış.
Onları kendi
Meclisi'nde dahi işçiler kadro beklemektedir. Taşeron ile ilgili 696 sayılı kanun hükmünde kararname sözde kadro verilenler de köle gibi çalıştırılmaktadır. Hakları verilmemektedir. 2 yıldır ücret artışları yapılmamıştır. Özlük hakları verilmemiştir. Tayin hakları dahi yoktur. Belediye şirketlerine alanlarda mağduriyeti devam etmektedir. 31.10.2020 tarihinde toplu iş sözleşmesinde olsun taşerondan geçen işçilerin hakları verilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı gibi 10 ay çalıştırılıp 2 ay işsiz bırakılanların hakları verilmeyen binlerce işçinin de sürekli çalışma kadrolarına alınmaları şarttır. Kiralık araç şoförleri, karayolu, demiryolu, sağlık çalışanları pandemi